Evet, herkese merhabalar. Yeni bir kanal, yeni bir videoyla karşınızdayım yine. Herkes bakıyor, yine bir heyecan sardı. Bugün laboratuvara gideceğiz. O yüzden çekmek istedim. Otobüste görüşmek üzere, arkadaşımın yanına gidiyorum şimdi. Bay bay. Erkek. Gerçi şu an kulaklık var, sadece benim sesim geliyor herhalde. Olsun.
Benim sesim gelmiyor herhalde.
Evet arkadaşlar. İnşallah sesim geliyordur. Mescid-i Selam'a geldik. Kadir el salla. <laughs> Bir, bir sonraki durakta görüşmek üzere. Evet. İstanbul Üniversitesi inşaat halinde. Meşhur kapı. Bizim fakülte. Laboratuvara vardık sayılır. Evet.
Fotoğraf çektik zannedip video çekmeyenler yine yanlış görüyor. Video çektik zannedip Evet. Tekrar baştan baştan baştan. Evet arkadaşlar, Mehmet'in kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hemen girer girmez reklamımızı yapalım. Burada başka YouTube kanalı olan arkadaşlar da varmış.
Mert K'nin kanalına sağ üstten ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, biz, bizlere de bakabilirsiniz eczacılıkla ilgili içerikler için. Bugün ne günü?
Laboratuvar günü. Laboratuvara giriyoruz arkadaşlar. Sesim umarım geliyordur yine. Kanka al seninki de gözüksün, tamam mı?
Yok lan şundan da uçmuş ya.
<laughs> Mert.
Benimki de gözüksün. Benim neyim eksik? Ah, alın, alın, alın.
Bu yakışıklı arkadaşımızın kanalı tekrardan sağ üstte koyuyorum arkadaşlar.
Al, al. Gönlümü alıyorsun. Teşekkür ederim. Güzel gören gözlerin güzelliği.
Laboratuvara gireceğiz birazdan. <laughs> Laboratuvara gireceğiz birazdan. Giriyoruz. Hocalar, hocalar girdik. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla mikroskop. Birazdan açıp başlayacağız. Açıldı arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz bu kısmı birazdan inceleyeceğiz. Evet.
Çek çek, şunu da çek. En sevdiğim bu. En sevdiğim.
Hangisi? <laughs> Alkol. Sülfürik asit.
Metil değil, etil.
Evet. Başlıyoruz. Şimdi burası boş, değil mi? Tutturamadım.
Soğan kabını nereden aldın?
Şu an boş. Birazdan dolu olacak.
O düşmesin.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Önce biraz şey yapıyorduk değil mi? Direkt basılı tutuyorduk biraz.
Evet, biraz ilk önce basılı tut. Kadir sen çok basılı tutma. <laughs>
Benimki patlar kanka, tam ortada ya.
Ee, ben videoyu sabote ediyorum. Yorulduk ama güzeldi. Bir sürü kesit aldık. Gözüme gözüme sokacağım. Mehmet, Mehmet'in gözüne gözüne sokmuştum. Sıra bende.
Laboratuvar mükemmeldi.
Laboratuvar güzeldi. Yordu ama mükemmeldi.
Yani evet mükemmeldi. Bir sonraki laboratuvarda ya da başka bir videoda görüşmek üzere. Yemekhaneye gidiyoruz şimdi. Kanka yemekhaneye gidiyoruz. Daha video bitmedi. Yemekhanede görüşürüz. Evet arkadaşlar, laboratuvar bitti.
Çin suyu.
Çıktık, yemekhaneye gidiyoruz. Laboratuvar mükemmeldi. Sizden de ufak bir yorum.
Mükemmel.
Buradan da böyle yorum gelsin.
Vallahi daha ne derim bilmiyorum. Yoruldum. Yoruldum ama güzeldi. Tatlı yorgunluklar. Buyurun.
Bence de gayet güzeldi. Ama yordu bayağı. Çok fazla uzadı. Tavsiye etmiyorum.
Sağlık okumaya, sağlık okumak isteyenler için en büyük eğlence laboratuvar oluyor kesinlikle.
Arkadaşlar eczacılık okumayın.
Şimdi yemekhaneye gidiyoruz. Yürüyoruz yemekhaneye. Orada tekrardan görüşürüz. Evet, yemekhaneye geldik. Giriyoruz şu an. Yemekhane kapısı. Yemekhane bu kadar büyük. Kart basıp giriyoruz şimdi merak edenler için. İçeride tekrar görüşürüz. Evet, geldik yemekhanede yemeklerimizi aldık.
Daha da çıkar.
Dört kişi, erkek erkeğe baş başa.
Romantik.
Romantik bir yemek. Manzaramız mükemmel. Şurada deniz var. Eminönü sahili orası.
Ayağa kalkarsan görürsün.
Görünüyor mu bilmiyorum ama. Ayağa şu an <laughs> kalkamayacağım. Kalktım sizin için arkadaşlar. Hala görünmüyor. Olsun.
Zoom yap, zoom yap.
Görünmüyor.
Gözükmüyor.
Mükemmel manzara. Yemek üç buçuk lira bu arada. Başlıyoruz.
Gururumuz.
Evet, gururumuz.
dört lira yaparsanız eylem yapacağız.
<laughs> Evet, İstanbul Üniversitesi yetkililerine sesleniyoruz buradan. dört lira olursa dört <laughs> müşteri kaybedersiniz.
Kendimizi yaparız.
Yemekten sonra tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar kütüphaneye geldik. Yemek güzeldi. Şimdi ders çalışacağız biraz. Umarım sesim geliyordur. İktisat kütüphanesi yine aynı manzaraya bakıyor. Geldik. Mesaj. Başlıyoruz ders çalışmaya. Sonra tekrardan görüşürüz. Bye bye.
Evet arkadaşlar, kütüphaneden çıktık, bir çay arası verdik. Biraz çay içip tekrardan geçeceğiz kütüphaneye. Nereye gidiyoruz şimdi çay içmeye?
Siyasal fakültesine.
Siyasal fakültesine giriyoruz. Onu da şöyle göstereyim. Hep yeri çekmişim. İdare edelim artık. Bardak çayda görüşmek üzere. Cappuccino. Arkadaşlar tekrardan geldik kütüphaneye. Yine geçeceğiz. Bir saat, bir buçuk saat falan çalışıp çıkarız. Sonra görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, iki kişi kaldık. Çıkışta saat şu an dört buçuğa geliyor. Yemekhaneye geldik. Kütüphaneden çıktık. Yemek yedikten sonra eve geçeceğiz. Büyük ihtimalle başka iş kalmadı bugün. Video kapanışını da o zaman yaparız. Şimdilik görüşürüz diyelim. İstanbul Üniversitesi sokakları, yürüyüş yolu, manzaraya gidiyoruz arkadaşlar. Merakla bekleyin. Mükemmel bir manzara var. Yemek yedikten sonra genelde gittiğimiz yer. Okula gelenlere kesinlikle tavsiye ettiğimiz bir mekan. Bilmeyen yoktur zaten.
Burası inşaatın yan tarafı.
Ve geliyoruz, geliyoruz, <laughs> gerilim. Kanka çevir, yüksek göster. Şu an bizde gözükmüyor kamerada ama biz gözüküyor. Kanka bu taraf.
Dance the night away, live your life and stay young on the floor. Dance the night away, grab somebody, drink a little more.
Varsa hadi bakalım.
Üstümü düzeltiyorum, dur. Başla.
Başladı çoktan.
Oğlum üstümü düzeltiyordum.
Fark etmez, devam.
Oğlum buraya
Hadi Mehmet.
Hadi oğlum naz yapma ya o. Bir de iç yapıyor. Hadi üç. Helal.
beş yaparsın.
dört, dört, dört.
Bu kadar arkadaşlar. İnsanlık daha bu <laughs> ancak bu kadar yapabiliyorum.
Havayı tırmandı resmen.
Ya.
Basket sahalarının ayarlarını Kanka çok yaptım.
Başla bakalım.
Düşersin düşersin.
Korktum. Dur Yaparım da.
Yaparsın.
Korktum.
Ne yapıyorsun oğlum? Dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Yapamadım arkadaşlar. <laughs> Kapat. Korktum. Kapat.
Mesele dış yapmak. Ve bırakırken daha yavaş bırakacaksın. Çekerken hızlı, bırakırken yavaş.
Erkek ya.
Erkek ya.
Eskiden yirmiye çıkıyordu ama şimdi kaç oldu?
Speaking Club'a yazmışsınız.
altı mı yedi mi?
yedi.
Şimdi on yapamayacağım. Kaç oldu?
on.
O zaman dur. Bir şey daha yapayım. Oo.
Oho.
Geri kalanını yapamayacağım. Eskimişim. Şöyle şöyle yap. Artık onlar gitmiş.
Helal olsun.
Yaşlandık ya.
Basket sahasındayız. Basketbol oynuyoruz. Uf, hava çok iyi. Görüşürüz.
Yok, güneş odaklayınca olmadı. Şöyle odak.
Bana odaklanınca
Bana odakla. Güneşe odaklayacağım, evet.
Batu şey yap kanka, parlaklığı indir.
Aynen, I S O değeri falan filan bir şeyler oluyordu.
Bu, bunu sonra da indiririz ama. Tam böyle olsun.
Oldu mu?
Oldu.
Yürüyeyim mi şimdi?
Sen de iç beraber yürü. Bunu da sinematiğe koyacaksın, tamam mı? Beyler yavaş yürüyün, azıcık kolları sallandırın. Süpersiniz be erkek. Evet, dümdüz yürüyün. Yavaş oğlum, yavaş.
Kanka bir dakika dursana bir dur.
Beyler yavaş yürüyün, azıcık kolları sallandırın. Süpersiniz be erkeklere bak, of.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan.
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin? Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Kovaladıkça kaçan ateş böceğim misin?
Evet arkadaşlar, bir koca laboratuvar günü daha bitti. İlk videoydu. Umarım güzel olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Sağ üstten diğer kanalıma, Mert'in kanalına da ulaşabilirsiniz. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.